Arkadaşlar bugün
Merhaba arkadaşlar, ben gidiyorum sormayın.
aç göz. Bugün kapıyı kapa bari.
Allah gitmedin ya.
Allah Allah. Bugün arkadaşlar eyes oynayacağız. <clears throat> Korku oyunu gene yani. Allah belanızı ver. Evet arkadaşlar gene geldi bu. Ee, bugün korku oyunu oynayacağız.
Yine de. Ama bilirler de.
Ee, dün akşam altımıza sıçtık. Niye diye sorarsanız korku filmi izledik saat dörtte, üçte. Yani neden? Bilmiyorum. Kaşındık yani, birazcık çok kaşındık. Sonra bir de nasıl korku filmi yani. Konuşmayı beceremiyorum ben bir türlü. Ne var? Ha, bir tane getir bana. Kapıları kapatmışız, ışığı kapatmışız. Bir de üstüne televizyonu kapatmışız. Gelmişiz bilgisayardan televizyon izliyoruz.
Telefonu kapatıyormuşuz. Sen artık bir de bana diyene bak.
Ben buradaki şeyleri topluyorum bir kere. Arkadaşlar konuşamıyorum, hiç beni takmayın. Oo, hiç görmedim, sağ ol.
Burada ne var ki? Aa, çöp.
Ana testere buldum.
Ya. Abi altına da bile sokulur abi mi?
Hı.
Hani giremiyor? Aa, orada. Aa,
Ya bir sürü var da bizde göz. Aa bak burada da var.
Onu diyordum ne?
Gelecek mi? Gidelim.
Kaç. Aa, burası ne güzelmiş.
Arkadaşlar bu. Evet burası benim odam. Sen bu otelde kalır mıydın?
Uy.
Ben kalırdım, çok eğlenceli.
Arkadaşlar bu hakikaten deli ya.
Allah! Aşağı.
Azerbaycan'da bilenler varsa yoruma.
Yukarıya çıkıyor. Dur be!
Azerbaycan'da bilenler Azerbaycan'da bilenler varsa yoruma yazsınlar lütfen.
Tamam da. Allah Allah.
Konuşun ya, bir sözümü deyin ya.
Ne yapayım senin konuşmanı? Bilge.
Ondan sözünü
Niye sileyim? Silmeyeceğim.
Hmm.
Hmm. Arkadaşlar aşağı ne? Ne? Allah belanı versin. <laughs>
Aşağıda kendini
Ay yukarı çıkıyordu, gördün mü? Yukarıya çıktık gene.
Benim kafam karıştı. Oradan da git.
Gezme. <laughs> Benim de aklım çıktı. Aşağı in.
Orada gitme aşağı.
Ya yukarı çıksın. Ay aşağı, aşağı çıksın. Biz yukarı gidelim.
Aşağı mı çıksın?
<laughs> Evet. Aşağı gitsin, biz yukarı çıkalım. Tamam şimdi.
Aşağı.
Aşağı in. Bu ne?
Harita sağ harita.
Gidek. Henüz ay ayrılamam.
Gitmiyor.
Daha fazla çanta bulmalıyım.
Henüz ayrılamam daha fazla.
Neden çanta buluyorsun? Kaç git. Geldi.
He, kaç git dışarısına.
Ana.
Bu ne?
Kapıda bekliyor. Bak. Orada. Gitti. Ya gene yukarı çıkıyor. Ağzına sıçayım ya. Ben aşağı iniyorum arkadaşlar.
Ay çık dışarı ya.
Ya yukarıda ben nasıl gideceğim? Aşağı indim ben. Neredeyim?
Dua ile bir tane olsun.
Arkadaşlar neredeyim?
Bir taneye kapatmasın.
Arkadaşlar neredeyim?
Aa çuval. Kız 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 kız.
Arkadaşlar neredeyim?
Sen gidiyorsun onun yanında salak.
Arkadaşlar neredeyim?
Orada git daha çuvala.
Ha dur.
Fare vardı. Fare de varmış.
Arkadaşlar neredeyim?
Iy.
Arkadaşlar ben neredeyim?
Kaç dese kaçacak mısın?
Hı.
Saklandım. Ay geliyordu. Ay altıma sıçtım bir anlık. Alacağım onları birazdan. Nerede? Kapıda bekliyordu. Gördün mü?
Bir dakika bakayım. Nerede?
Kapıda bekliyordu. Bu kapıda bekliyordu. Gördüm ben. Yukarı çıkıyor.
Gözü al bana.
Yukarı çıkıyor. Bakalım.
Ha, yukarı çıkıyor.
Ha yukarı çıkıyor. Tamam. Evet yukarıda şu an. Şu an arkadaşlar bunları toplayacağız. Birazcık altıma sıçmış olabilirim. Olsun. <laughs> Allah. Buradan kaçıyorum. Ben gene arkadaşlar buradan yüz yıl çıkmam. Hiç yani bir şey yapmayın. Ben burada bekliyorum.
Aa, bakıyor.
Aşağı inerse var ya helvamı hazırla ölebilirim yani.
Nerede bakalım, izleyelim mi?
Ha izliyorsun.
Hadi bakalım. Nerede? Bu mu?
Yok. Ben ben aşağı kattayım.
Nerede? Yukarı çıkıyor.
Ben aşağıdayım. Yukarı gidiyor. <clears throat> Yukarı gidiyorsa biz
E kızım sen de yukarıdasın.
ben aşağıdayım.
Ya yukarıdasın bak.
Hayır. Aşağı kattayım ben. Bodrum'dayım. Gel gel. Geliyorsa sen al.
Burası bodrum mu?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Burası bodrum olmaz.
Şaka.
Cinlerin yeri.
Allahu Ekber. Ben gel.
Evet. Allah. Ne?
Arkadaşlar on iki tane çuval bulmuşuz. yirmi tane bulacağız. Aşağıda. Benim yukarı çıkmam lazım. Al sen oyna.
Nerede? Hay tamam.
<laughs> Sen oyna, ben dondurma getireceğim birazdan. Ağla.
Yürü
Yiyeceğim tabii. Sana da getireyim mi?
Yok.
Nerede?
Bak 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 kaç kaç.
Kaç kaç.
Bana bak.
Allah belanı vermesin ya. Niye kaçmadın?
Bana da ver. Bana da.
Evet arkadaşlar bu aptal gene öldü, ben oynuyorum gene.
Sen sensin kız.
<laughs> Evet gene oynayacağız. Dondurma yiyoruz. Yiyemiyoruz yani, açamıyorum. Benimkini de aç. Benimkini de aç kız.
Hadi. Ben bunu işime yarıyor.
Ne bileyim. Burada bir şey yok arkadaşlar, biz gidiyoruz. Teşekkür ederim. Evet devam edelim. Sen oyna. Evet. Sana bende de dondurma var. Ben korkuyorum arkadaşlar. Ben ben sabah akşam korku filmi izleyen birisiyim.
Sen de bana diyene bak korkak.
Tabii ki korkacağım.
Ulan bu niye dondu?
Olmadı.
O dolara girebiliyor mu bu? Göz işaretleri olsa girecek herhalde.
Anne. Arkadaşlar e, biz bu oyunu anlayamadık.
Cinler merhametli da. Kur'an kitabı okuyorlarmış.
Videomuzun sonuna geldik yani. Sonra bir tane daha yapabiliriz.
Evet. Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyoruz.
Durma. Evet. Güle güle. Bay bay.
Bay bay.